Şu açıdan alırsan daha iyi görünüyor.
İşte şeyi geliyor. Biraz geçen seneden beri şey sıkıntı var yani e, kesimler geç kalıyor abi. Ondan sonra bu işi zaten beş yıldır ben yapıyorum. Bu iki üç yılın içinde sıkıntılar çok. Kesimler geç kalıyor. Yani kesimler dokuzuncu onuncu aya kalıyor. Onun için e, vatandaş da sıkıntı çekiyor. Yani e, yaş geliyor yani.
Yani odun kuru olmadığı için sıkıntı yaşanıyor.
E, kuru olmadığı için kışın sıkıntı yaşanıyor. Yani vatandaş rahat etmiyor. Bir e, kavak, söğüt o da pek nadiren bulunuyor. E, şeyden geliyor bize, köylerden öyle. Meyve geliyor bize. Meyve de tabii fiyatları daha biraz düşük. Yani meşenin biraz yüksek, yani üç yüz olduğunu biliyoruz. Yani geçen seneden beri böyle.
Evet.
Ve üç yüz dört yüz tona yakın olsa satarız tabii. Odun sıkıntısı var yani. Sıkıntı olmazsa satarız yani. Onun üstü de satarız. Sıkıntı var yani. Sıkıntı olunca da sonbahar aylarında. Sıkıntı işte e, geç gelmesidir, evet.
Yani kesim,
Yani biz bunu hep ilkbahar aylarından bekliyoruz bu kesim şeyini. Yani geç kalıyor. Çünkü dokuz ondan başlıyor. Biliyorsun bak gelmiş bana şu an yaş odun gelmiş yani.
tabii bu odun da evet.
Yeni kesilmiş odun gelmiş. Evet, iki günlük odun. Bölgede giden şey biraz da tabii ki orada e, kırsal olduğu için ulaşım sıkıntısı da var yani.
Evet.
Onun için altı yıla yakın oldu.